Değerli izleyenler, bugün Babalar Günü. Babalar için evlatları en güzel hediye aslında. İşte sokaktan Babalar Günü izlenimleri.
on sekiz Haziran Babalar Günü dolayısıyla bugün hem babalarda hem de çocuklarda tatlı bir heyecan vardı.
Her Haziran ayının ikinci pazarı olarak kutlanan Babalar Günü tüm Türkiye'de olduğu gibi Elazığ'da da kutlandı. Bizler de Elazığlılara Babalar Günü'nde neler yaptıklarını sorduk.
İlk doğduğumuz günden itibaren bizim için her an endişelenen, rehberlik eden ve her zaman sonuna kadar destek veren babalarımızın günü bugün. Babalar Günü tüm ülkede olduğu gibi Elazığ'da da çocuklarının güzel dilekleri ve hediyelerle kutlandı.
Evet, kutladım.
Hediye aldın mı babana?
Maalesef almadım.
Alacak mısın?
Alacağım.
Ne alacaksın?
Saat gibi bir şey almayı düşünüyorum.
Peki buradan babana ne söylemek istersin?
Ee, babalar günün kutlu olsun.
Bir kupa aldım isim yazan, bir de çakmak küllük aldım ona. Canım babam yazan. Buradan babamın babalar gününü kutluyorum. Onu çok seviyorum ve tüm babaların da babalar günü kutlu olsun.
Babaların babalar gününü kutlarım. Ölmüş babalarımıza da Allah rahmet eylesin.
Almayı düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun mesela?
Almayı parfüm olabilir. Gömlek olabilir.
Buradan babana ne söylemek istersin?
Babama onu sevdiğimi söylemek isterim. Ee, sonra sonra o, onu çok sev sevdiğimi söylerim.
Parfüm aldım. Güzel kokacak şekilde. Yani sıktığında beni hatırlasın diye şey yaptım işte. Aldım.
Buradan babana ne söylemek istersin?
Ee, babalar günü kutlu olsun. Buradan selamlar.
Bir saat.
Babana ne söylemek istersin?
İyi ki varsın. Canım babam.
Evet, bugün babalar günü sizler babanıza bir şeyler aldınız mı?
Babama Allah şifa versin. Babam rahatsız. Kanser hastası. Rabbim iki kapıdan bir kapı açsın inşallah babamıza. Tüm babaların babalar gününü kutluyoruz. Allah bütün babalara selamet versin. Afiyet versin inşallah.
Ee, şimdi gidiyoruz almaya işte. Yani babamızı mutlu etmemiz lazım yani bu devirde onlar için yani onun sayesinde onlar çalışmasaydı yani biz şeylerde falan onlar için yani buralara geldik. Biz de onlara hediye almamız lazım, onları sevindirmemiz lazım. Öyle yani.
Ne almayı düşünüyorsun?
Ben babama tak, bir tane takım elbise almak istiyorum.
Akşam baban seni izlerse ne demek istersin babana?
Onu çok seviyorum.
İstanbul'dan geldim ben. Ee, bu memleket çok güzel bir şey. Ee, bir de değişiklik de oldu. Bugüne de güzel bir ana geldi. Herkesin babalar gününü kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum, küçüklerimin gözlerinden.
Babamın şu an annesiyle babası hasta. Odur annesini görmeye gidiyoruz. Babalar gününü kutluyorum. Ee, ona da hediye alacağım şimdi zaten gidip. Ee, hediye mi? Saat almayı düşünüyorum. Saat alacağım. Tüm herkesin babalar günü kutlu olsun.
Hediye aldın mı?
Yok, henüz almadım. Yok, almayacağım. <laughs> Almayacağım. Ben sevgimi o şekilde göstermek istemiyorum. Yani saygılı, sevgili olduğum zaman babam daha çok sevineceğini düşünüyorum.
Buradan babana ne söylemek istersin?
Babama burada dünyanın en iyi babası olduğunu söylemek istiyorum. Çok iyi bir baba olduğunu, çok iyi bir insan olduğunu, çok cömert, çok hoşgörü sahibi bir insan olduğunu söylemek istiyorum. Onu çok sevdiğimi söylemek istiyorum burada.
Teşekkür ederiz. Sizler babanıza hediye alacak mısınız?
Ben bilmiyorum, düşündüm almayı da. Az önce hatta bir arkadaşım yanında kutladı. Benim babamın da şeyini, Babalar Günü'nü o kutladı. O zaman işte bayağı şey oldum da. Ya biz geçenlerde annemizi kaybettik. O yüzden babamız şimdi bizim için daha paha biçilmez bir hale geldi. Yani babamı çok seviyorum. Ee, Allah onu cennetine kabul etsin inşallah. Buradan onu söylemek istiyorum. Hediye de çok da önemli bir şey değil aslında. Kardeşim de dediği gibi eğer ona saygıda kusur etmezsek, ilerleyen dönemde de bu sevgi bağını hiç koparmazsak bizim için değerli olan budur.